Yepyeni bir videodan selamlar. Like atmadıysan like at. Abone olmadıysan abone ol. Yoksa ecelin olurum dostum. Ee, neyse şaka bir yana videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula Mobile'de yeni bir güncelleme geldi. Ya pek de güncellemenin yani belli olduğu söylenemez. Ee, sadece hata düzeltmeleri ve video izleyerek ödül kazanma mantığı geldi. Yani bildiğiniz Otobüs Simulator Ultimate'deki gibi bir video izleyip ödül şeyi var. Video like atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sadece taarruz modu var. Ve e, bunu oynamayacağız. Sadece amacımız güncellemeyi incelemek arkadaşlar. Hemen maçımıza girelim. Hemen geliyorum. Evet, maçımıza girmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar, like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Gerçekten güzel olur. Ve e, kuzenimle video gelmesini istiyorsanız ama Zula Mobile videosu gelmesini istiyorsanız like atın. Bu arada e, oyunu güncelleyemedim. Play oyunlara girip Zula Mobile'e girdim. Sonra da oradan güncelledim. iki yüz yetmiş altı megabaytlık bir boyutu vardı güncellemenin. Oyunu güncelledim. Oynayacağız işte. Bugün güncellemeyi inceleyeceğiz. Amacımız bu. Ölmek. Allah. Uy, tek mermi mi lan? <laughs> Oha. Tek mermi mi ne yaptı? Ben öyle gördüm. Silah sesi falan yoktu. Abi. Evet, kilimizi almış bulunmaktayım. Nereden sıkıyor bu? Arkadaşlar lan şarj az kaldı. O yüzden fazla uzun sürmeyecek video. Sadece bir inceleme videosu. Bir dakika. Hop.
İki kişi.
F N F'ı seviyorum ya.
Lider katili.
Güzel silah. La. Öldüm. Abi X C R'li almış adam vay be. Bak bak. Arkadaşlar oyunu güncelli Allah. Oyunu play oyunlara girip güncelleyebilirsiniz eğer güncellenmiyorsa. Ben oradan güncelledim. iki yüz yetmiş altı megabaytlık bir boyutu vardı güncellemenin.
Ve öldüm. Hayır. Arkadaşlar güncelleme gayet iyi olmuş diyeyim ben. Yani çünkü bir değişiklik fark edemedim. Değişiklik pek fark edemedim ben. Sadece hata düzeltmeleri oldu diyorlar. Ve ödüllü e, video sistemi var. Ama ben çok da bir şey göremedim. Yani pek de bir şey göremedim. Öyle. Onun dışında güncellemede çok da değişiklik yok. Yani öyle. Arkadaşlar e, kuzenimle Zula Mobile videosu gelmesini istiyorsanız like atın. Çünkü birlikte Zula Mobile oynuyoruz. Çok güzel videolar çekebiliriz diye düşünüyorum. Yani like atın ki onun da videosu gelsin. Evet. Şöyle şunun A K kırk yedisini aldık. Bambino iyi. Hiç sevmem Bambino'yu ya. Bambino kötü yani. Ürün var. A K kırk yediye pek alışık değilim arkadaşlar. Daha doğrusu Zula Mobile'de alışık değilim. Onun dışında ya zaten bilgisayardaki Zula'da güzel oynuyorum A K kırk yedi ile. Severim. Aa ulan öldürecektim ya. Hoppa, güzel bir vuruşumuz oldu. Arkadaşlar lütfen video like atmayı, kanalıma abone olup bildirimi açmayı unutmayın. Gerçekten yani bir kertenkele ziyafet müziği videom var. O öyle bir izlenme almış ki hayvan gibi izlenme almış, affedersiniz. Yani o kadar iyi izlenme almış. altmış üç izlenme ne ya? Vallahi ne? Allah! Ordu yığılmış buraya, ordu. M dört A birimizi çekelim. Çekelim, çekelim. Hop hop. Abi oha, orada adam bile yoktu ya. Zula Mobile'in büyük bir hilesi var. Yani hile açmak isteyenler açabiliyor ama büyük bir hile. Yalnız bombayı adam gibi atamadık da. Neyse. Abi çabuk çabuk çabuk.
Hop hop hop. Ya oğlum bana da kill bırakın ya. Allah Allah. Ya kill bırakın diyor söylüyoruz ya. Allah Allah. Döverim oğlum sizi. Bu Glock'la ağzınızın ortasına çakarım lan. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Takımın Allah davul etsin. Lan. Takımı Allah davul etsin. Bir yazın yani. Ha kilimi çaldı ya. Oğlum bak döverim sizi çocuk. Çocuk bak döverim sizi. Allah Allah ya. Kilimizi çalıyorlar. Arkadaşlar güncelleme güzel olmuş. Ama bizim takımın pislikliği yüzünden kill alamadık adam gibi. beş kill çöp gibi ya. Böyle işin ağzına edeyim. Bakın arkadaşlar Muhammed gördüğünüz gibi bu. Bir dakika onun profilini göstereceğim de olmuyor. Dur dur. Profilini gösterelim. İşte olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bizim amacımız güncelleme göstermekti. Yani istesek daha iyi oynardık. Ama ekipmanlarımız falan daha iyi olsun. Silahlarımız yani. Bak abi A K kırk yedi şöyle güzel bir e, dürbünü falandır odur budur olsa güzel olur. Valla kullanırız. Ya A K kırk yedi yok işte. Arkadaşlar. Ee, alacağımız silah şey var. X C R L. X C R L'yi bekliyorum zaten. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar güncelleme bu şekildeydi. Yani pek de güzel. <laughs> Yani çok da güzel olmamış. Yani güzel olmuş derken pek de değişiklik yok. Ama videoma like atarsanız güzel olur. Zula Mobile'de görür. Gaza gelir, güncellemeye bam getirir. Neyse. Evet arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.